Hı. Hmm. Of! Ne oluyor ya sabah sabah? Toprak! Toprak kapıyı açar mısın?
Ne oluyor ya?
Toprak!
Patlama geldim. Patlama. Feride.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Sabah sabah bu ne gürültü Allah aşkına Toprak? Uyuyamıyorum aşağıda ya.
Sana da günaydın ya. Spor yapıyorum.
Yapma. Yapacaksan da sessiz sessiz yap sporunu. Uykum hafif benim ya. Uyunuverdim aşağıda. Rica ediyorum ya.
Tamam, dikkat ederim de ben tam olarak neyden rahatsız olduğunu anlamadım ki. Yani ip atlamıyorum, koşmuyorum. Aletle çalışıyordum.
Öf, neymiş bu alet ya bu kadar çok ses çıkarıyormuş. Bunu mu kaldırıyorsun sen?
Evet.
Nasıl kaldırıyorsun bunu? Kaç kilo bu ya?
kırk kilo.
O kadar güçlü müsün sen?
Yani. Peki sen sabahları bu kadar huysuz musun?
Ben miyim huysuz? Sabahın köründe beni düşürdüğün şu duruma bak, ben miyim huysuz? Gayet sevimliyimdir ben normalde. Kötü kötü uyandım tabii şu anda. O yüzden öyle geliyor sana.
Yani şu an üstünde gördüğüm tek sevimli şey pijamaların. Mickey mi o?
Neyse ne ya, neyse ne. Bak sana son kez söylüyorum. Sabah köründe lütfen bu kadar gürültü yapma, rica ediyorum.
Sabahın körü derken saat on.
Ne onu? Ne onu ya?
On.
Ne diyorsun ya? Ben işe geç kaldım. Sen niye söylemiyorsun bana? Beni iki saattir beni burada diktin ya. İnsan söyler, uyandırır bir. Uyandırdım, böyle mi uyandırılır? Böyle mi uyandırılır? Ben geç kaldım şu anda işe. Geç kaldım işte ya. Hiçbir karşıma bakıyor.